Şaka iptal beyler açmıyor. Tamam be. ama kulum sabah. Alo. Alo iyi günler. Türk Telekom müşteri hizmetlerinden arıyorum. İsmim Fahri. Recep Bey ile mi görüşüyorum? Bak mı bu be? Alo. Kaset mi oynatıyorsun bana? Kimsin sen? Recep Bey, iyi günler. E, Türk Telekom Müşteri Hizmetlerinden arıyorum. İsmim Fahri. Fahri Bey, saat kaç? E, gün içerisinde aradık sizin. Müsait olamadınız. Meşgul çalıyordu telefonunuz. E, çalardı. Biz iş adamıyız hocam. Sonuçta. Anladım. E, ne için aradınız? E, Recep Bey, ilk öncelikle hoş geldiniz Türk Telekom ailesine. Nereden biliyorsun senle? Sistem üzerinde görünüyor. E, dün öğleden sonra itibariyle e, Türk Telekom'a geçtiğinizi görüyorum. Yeni hat aldığınızı görüyorum. Aldık. Maalesef aldık. Bu 56. hattımız mı oldu? Kaç oldu bilmiyorum. Yani lazım. Yok. Her gün ben hat değiştireyim. Maalesef aldık. Aldık yeni geçti Türk Telekom'a bakalım. Anladım. İsterseniz kampanyalarımız hakkında bilgi vermek isterim size. E yaptırdılar var orada sizin dükkanda şeyler, barışlar. Daha kampanyası? Anladım. Daha ee, mı? Daha mı ucuz? Daha ucuz tabii. isterseniz daha ucuz, daha pahalı kampanyalarımız var. Ee, sizler için detaylı bilgilendirme. Çünkü bu sadece müşteri hizmetlerinden olan bir e, kampanya elimizdeki. Yani dükkandan size bunu veremezler. Ama ben geleyim müşteri hizmetlerine yok mu lazım bir yere Yok telefon, e, şey. telefon aracılığıyla yapabiliyoruz. İsterseniz. Ha, ee, Sade buradan mı oluyor yani? Evet. evet. yap tamam yap. Varsınız, bir şey Anladım. Size yapalım. hemen tarif ederim. Şu an kullandığınız tarifeyi görüntüleyemiyorum yalnız. Ee, siz biliyorsunuzdur görüntü e, kullandığınız tarifeyi. Ya ben sesini çok az alıyorum beyefendi. Ben bir saniye müsaade eder misin? Balkona çıkacağım. Sesimi... Çekmiyor galiba. Tabii bekliyorum. Buyurun. Daha yeni geçtik. Çekme evin içinde. Madem ben niye geçtik ki buna? Ama nasıl çektiklerim de. Ay Allah belanızı versin. Alo. Alo. Evet şimdi dinliyorum. Ee, sizin kullandığınız tarifeyi biliyor musunuz aylık ne kadar ödeyeceğinizi? 79 anladım. Eee isterseniz abi toplam 39 bana bana tanıdıksın diye böyle yapıyor falan filan yaptı barış orada. Ondan ne diye 79. Bizim mi çıkıyor abi bilmem ki. Anladım. Mazita'da 39 TL'lik tarifemizden eee bahsettiğin ilk önce. Aynısı mı? Yok, hayır aynısı değil. İlk önce 39 TL'lik tarifemizi anlatayım. E, Anlat. Aylık 10 dakika görüşme. Kaç dakika? 10 dakika. 10 dakika kime çekti anlamıyorum. Zaten 10 dakika ben aradım. İlk konuşmamda mı çekti 10 dakika? Anladım. bu 39 TL'lik tarifemiz. Geç baba geç bunu geç. Çöp ama ne kodum sala 10 dakika kime edecek? Anladım. 59 TL'lik tarifemiz var. Kaç dakika konuşma? 100 dakika konuşma geç çöp anasına mı 59'da yetmez bana. 69 TL'lik kampanyamız 1000 dakika her yere. Tamam. 10 MB internet 10 MB ne kadar yapıyor? Yani 10 MB Google'a bir şey yazabilirsiniz. Gerçekmişim ya Google'ını bizim fabrika sitesine girebilecek miyim mesela hayelemanları izlemeden hani, bir şeyde Tabi tabi girebilirsiniz. Girebil, iki saniye falan izleyebilirsiniz. İki saniye mi? Evet. Komple. Bütün ay boyunca iki saniye mi izleyebileceğim? Moruk çıldırtacağım bunu şimdi. Dur. Evet, bütün ay boyunca isterseniz 89 TLlik paketimiz var. 89 ne kadar izleyebilirim? 89 TLlik paketimizde e, tamam, ayda. Lütfen. Evet dinliyorum. Bak ben ararım Atçeli, ben ararım Murat'ı, ben ararım Rafet'i. Bana bir kere lazım olsun ben siz hakkında bir kere kesin. Yani 500-600. Çünkü yani, konuşur mu canım? Konuşur yani. Lazım benim istediğim zaman önemli Bulgaristan'a. Bu önemli bir şey. Ben bunu açtırmadım gerçi. Yurt dışına doğru. Evet. Yani, bu buradan yurt açabiliriz is ister. Buradan açabiliriz isterseniz. Ona da yardımcı olurum bir de bana bu işte haber o şeyleri falan izleyebilecek kadar bir internet lazım yani hani video falan. Anladım. Ben sizin ihtiyacınızı buldum. Şu anda e, 600 dakika her yöne Bulgaristan dahil. Aa bak bu güzel. Bu güzel. Bunu beğendim. Tamam. E, 15 GB internet. 15 GB? Evet. Bununla da istediğiniz... Ne oluyor? Şey, bu ne oluyor? Bu GB ne oluyor? İnternetin e, değeri büyüklüğü. Yani 15 mb büyük mü oluyor çok? Evet çok. Megabyte da değil bu, gigabyte. Yani bu santim gibi bir şey mi? Evet, santim metre gibi düşünebiliriz. Ee... Ya baba 15 santimlik ver bize? Evet, 15 gigabyte. E, santim değil, e, gigabyte internet veriyoruz. Ne aslında mı seçtik onları? Ver. E, toplamda. Sınırsız da SMS veriyoruz. Mesaj. SMS çıkar ben WhatsApp kullanıyorum. Anladım. Bu tarifemizin aylık ücreti 2000 TL. Alo. Nasıl 2? 2000 TL mi? 2000 TL evet. Senelik mi? Haftalık. Haftalık 2000 TL. Evet. 2, 4, 6, 8. E ne yaptı o zaman? Ben sana bütün maaşı verdim ama ya bu böyle işlerin sarmanı çıkayım ben bunların. Tamam evle ben o zaman kalsın benim 79 böyle aptal iş mi olur? Böyle sürüksük iş mi olur amına bunun salakları? Beyefendi yani, beni yalnız... sövdürüyorsunuz ya? Sistem üzerinde konuşmalarımız kayıt altına alınıyor. anladım. 2000 TL'lik 2000 TL'lik tarifeyi onaylıyor musunuz? Hattınızı onaylıyorum. Onaylamıyorum. Onaylıyorsunuz anladım. Onaylamıyorum. Onaylamıyorum. Anladım. Onaylamıyorum. Anladım Recep Bey. Madem onaylamamanız bizim için hiçbir sorun teşkil etmez. Hemen iş... Yalnız e, Recep Bey konuşmalarınızı dikkatli seçerseniz, yoksa ben de üslubumu bozmak zorunda kalacağım. Ya siktirip üslubunu üslubunu söyleyeyim. Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye, anladım. Ben beni kapat yok, ben e, isterseniz e, sizi direkt müdürüme aktarmak istiyorum. Ya bak siz bu bir şey mi kardeşim? Ben bunu istemiyorum. Yani. Tamam, ben müdürüme, müdürime sizi aktarayım. Akabinde konuşmayı son. Akabinde görüşmeyi sonlandıralım. Ya Allah'ım yarabbim, Allah vermedim mi? Anladım bir saniye. Yeni on bana 2000 liraya fatura yazıldı. Allah Çok... Hakan Bey, bakabilir misiniz? 阿六。 Dur, <laughs> Ya bu... ...buraya baktın mı Bu sen? Buraya İsmim Hakan, Türk Telekom Müşteri Hizmetlerinden. Buyurun, nasıl yardımcı olabilirim? Alo? Ya. Alo? Lan... ...ne diye kişiyi ver Kimi beyefendi? Anlayamadım. Anlayamadım. Ben Anlayamadım. kiminle görüşüyorum? İsmim Hakan Meriçler. Buyurun. Neyse. Hakan Meriç. Ya Meriç Bey. Buyurun. Beni neden aradınız? Bağırttınız beni iki saat burada boşuna. Müşteri temsilcim sizle bir görüşmede herhalde Hakan anlaşamadı. Akabinde ben geldim. Ben müdürüyüm kendisinin. Buyurun ben yardımcı olayım size. Veya ilk bu ben mücreme veriyorum dedikten sonra bir tane trakyalı bir ses geldi. Alo diye böyle uzatmalı. Parazit yapmış Alo. olabilir. Parazit yapmış olabilir Recep Bey. Anladık. Biz de sizi bu saatte rahatsız ettiğimiz için ve aramıza yeni katılmış olduğunuz için size 3 ay boyunca bedava kullanım veriyoruz. Tamam, güzel. Bu... Bak bu güzel. Yok bu, bu, anladım bizim çalışma saatlerimiz 12'ye kadar yani Türkiye Araştırmacılar Derneği'nin yapmış olduğu bir araştırmaya göre de saat 12'ye kadar Dijitürk olsun işte Türksel Türk Telekom bu tarz servisler sizi arayabiliyorlar çünkü gece vardiyasında çalışan insanlarımız da var sizler de takdir edersiniz ki bunun akabinde bir anlaşmazlık olmuş sanırım elemanımız da daha yeni Fahri Bey ben onun adına sizden özür diliyorum akabinde de size 3 aylık bütün kullandığınız paketi hediye olarak veriyoruz. Tamam teşekkür ederim. Kapatıyorum o zaman. Bir saniye kapatmadan ee, çok kısa bir onay alacağım. Allah Allah. Allah'ım ya Rabbi. Ananın amcığı buldum bedavayı nasıl ama Mehmet tamam diyorsun değil mi? Ben sana demedim yerin amına girsene bulacak. bulacağım. <laughs> Ulan arananam ki ben sana demedim mi? Yerin yedi kat amana girsene bulucam diye. He? Allah kahraman ya Resulallah ya, ya. Getirin bana değil altını ya. Bakmayın suratıma ya. Allah Allah ya. Ya sen niye numaranı değiştiriyorsun ki? Ben sana demedim mi? Ben seni... ara istemiyorum beni arama ya. Beni rahat bırak. dal beni. ya. Hakan mısın sen? Hakan ben Hakan. Olha ਕੋਈ ਰੋਸ਼ਨੀ ਲੋ ਬੇਨ ਪਰ ਪੇਰ ਤੇ ਬੁਲੂ ਬੇਨੀ ਆ ਬਰਾਕ ਜੇ ਦੀ ਬੇ

Bana bak bana. Bir şey diyeceğim. Recep abi. Hakan sen misin? Benim abi bir şey söyleyebilir miyim? Ya Hakan beni arama. Allah aşkına arama beni. Tamam, ben tamam dur aramayacağım. Bir sakin, sakin ol ya. Bir şey diyeceğim. Abi, ya ben nasıl sakin olayım Hakan ya? Hayatımı bitirdim ben benim ya. Ya bir şey söyleyeceğim. dinler misin beni? Bak dinle kapatacağım telefonu. Tamam kapatacağım. Bir dur bir şey söyleyeceğim. Ay, ya? O, bak, bir beni yani. Tamam bir şey söyleyeceğim. Sen bu numarayı ee... neden değiştirdin? Ben sana demedim mi yerin amına gir ben seni bulacağım diye. Yarın, istemiyorum beni yani. E ama sen böyle numaranı değiştirsen ben seni ararım. Allah'ım ben yarın geçeceğim. geçeceğim yarın. Ya amına koyayım istediğine geç. Ben yine bulacağım senin numaranı. Ya bak sakin ol. Güzel güzel konuşalım. Bak. Ya tek konuşmak istemiyor musun? Ya bak. konuşacağım amına koyayım. Ne demek konuşmak istemeyeyim ya? Ya arama beni ya. Murat, ya Amrap şey yok ki evde. Amrap kapat bu telefonu, deste kapatıyorum bu telefonu ya. Ağlama dur bir bıktım. <laughs> Alo. Senin numaramı sikeyim ya. Kapat da nerde Bak dur. <laughs> bir anlaşma yapalım bak. Ben <laughs> kapattım onu Şimdi dur. Güzel kardeşlerim. Kokoreççiye o dediniz, bu dediniz. İşte yayına Serhat diye bir kardeşimizi çıkart. Dur arayacağım yine. Ya. Yayına Serhat diye birini çıkartacağım. Çıkartıyorum. Ona yok kokoreççi bu dediniz. Adam oyun oynuyor bizde. Şimdi telefon şakası yapıyoruz bu başka. Ya amcık mısın amına koyayım? Madem fake'se izleme ya niye izliyorsun ki? Yok saatte yok o yok izleme amına koyayım. İnsan salak olması lazım beni dolandırıyor. He izlemeyeyim lan falan da. Amcık mısın sen? İzleme çık yayından sahteyse. Allah Allah. Sana kaldık. Amına koyduğumun ipnesi. Telefonda pizza söyleyemez göt veren. Gelmiş burada dikkat çekmek için. He, sahte bu. Sahte. He, he. Hani git. Ah. Manyak ipnesi. Sen ne mi uğraşacaksın?

Ya. Varlık, varlık ya ya. ben senin üvey oğlunum Yok benim yüveyim, Allah aşkına, oğlum, şeyler ya. Zamanında saplamışız saplamışın amına koyayım. Hiç bakmamışın arkaya. Sessiz Efendim? Sessiz konuşaç çengen duyuyor. <laughs> Tamam hadi şimdi örtüyorum bu telefonu. Yarın arayacağım. Yarın üvey evladım olduğunu ispatlayacağım sana. Hakan bak maytap bu numarayı bir kere daha değiştirirsen anam avradan olsun. Günde üç kere ararım. Bak bu numarayı bir kere daha değiştirirsen seni üç kere aramayanı götten sikeyim. seni arayacağım yarın. Kaçta? Tamam yarın on buçukta seni arayacağım tamam mı? On buçukta yarın beni arayıp bir süre konuşacağız seni küfürsüz. Küfürsüz delikanlı gibi. Tamam küfür edeni gökten silsinler mi? Silsinler. Tamam amına koyayım hadi bakalım. Yarın ilk küfür ederi götten sikiyorlar. Tamam anlaşma yaptık Bak başlıyor. Üç iki bir küfür edeni arasın sikeyim hadi bakalım. E 3-2-1'den sonra sen küfür ettin. Tamam yarın arayacağım. Tamam, yarın olur, bir bu telefonu açmazsan veya numarayı değiştirirsen götten sikerim adamı. Hayır. bak Delikanlı gibi edayla gibi söylüyorsa adam gibi bak. Yarın numarayı değiştirmeyeceğim. Ama beni sok geç. Bak sok geç açacağım bu telefonu. Nasıl kapan bilmiyorum çünkü Açacağım onu sok geç. Bakalım efendi gibi evlat Tamam delikanlı gibi ben Hakan diye açacağım telefonu. Tamam ama aygırı hani yapma böyle attırmıyorum bütün beynimi. Tamam. Yarın on buçukta görüşelim. anlaştık. Birazcık adam sayın yarın son konuşmamız. Tamam yarın son konuşmamız. Hadi bakalım. Hadi tamam, tamam delikanlı gibi. <laughs> Kapattı. Yarın son konuşmamız. Seni bir sene daha arayacağım amına koyayım. Bunu bir sene daha ararım ben varık. Arkadaşlar e, telefon şakalarımız hoşunuza gidiyor mu? Yunav'da iyi miyiz? Bir onları şey yapalım. D-Live'a geçeceğiz buradan çünkü. Her şey yerinde mi? Peki burayı eski organizasyonu yapalım mı? Kemik tayfayı buraya oturtturalım. E, ama daha burasıyla kalacağımız belli değil. Baba nasıl çıkıyor? Bu itneler, bu çıkanlar işte kansızlar. Şimdi bir daha bir arayayım da gök gibi kalsın hepsi yayından çıktı. Bak 200 kişi çıkmış yayından. Şimdi bir daha arayayım da bak bak itnelere bak. En sevmediğin izleyici kitlesi amana koyayım sinir oluyorum bunları gördükçe. Bak görüyor musun? Bak bak bak. İşte bunlar 90'lar yayında geçince gelmeyen itneler bunlar. Bak bak bak. Bak görüyor musun? İtnelere bak göklere bak. Oğlum ben sizi bak sonra diyoruz Etebel abi bizi yayınlarda almıyor. Almam tabi. Amcık sen satıcısın. Kur'an çarptın sen. Sen nasılsın biliyor musun? Sokakta arkadaşınla top oynarsın ya böyle futbol oynarsın. Arkadaşın topu vardır arkadaşının. Arkadaşının topu patlayınca arkadaşını oyundan çıkartan pezevenksin sen. Aynı insansınız amana koyayım. Vallahi bak. Telefon şokası bitince yayınlardan çıkanların hepsi aynı amana koyayım. Kemik tayfa nerede ama? Bire basanlar amına koyayım hepsine abonelik hediye edeceğim. Kemik tayfa nerede? Benim kardeşlerim burada ya. Amına koyayım. Yedi senedir beraberim ben bu insanlarla. 7 senedir Instagram, Twitter, her yerde yayınlarda. Kardeşlerim bana lazım olan sizsiniz be. Vallahi. Şu velet tayfa Burayı yine eski haline getireceğim. Hatırlıyorsunuz mu? Eskiden gece birde böyle kış buz gibi amına koyayım. kazakları mazakları giyerdik hatırlamıyor o dönemi. Kazakları mazakları giyerdik amına koyayım. Otururdum ben buraya. Herkes alırdı şarabını. içki iç, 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 içmeyenler kolasını kahvesini alırdı. Sabah 6'ya 7'ye kadar hatırlayınız mı o günleri? Bir ara bizi Instagram'dan engelliydin. Böyle amcıkları yine engelliyorum Emir'im. Yani al işte görüyorsun yani. Ya var. Ama bana şu bin kişi lazım abi. Şu an 475'i de havadan izliyor. Yani şeyden dolayı izliyor. Acaba bir kere daha muhacir şakası yapar mı falan filan. Ondan o orada. Bir bin kişimiz var bizim abi. Banko. Şimdi buradan D-Live'a geçiyoruz arkadaşlar. Ay canım benim sinirlenme tatlım demiş. Öpüyorum seni. Ay kuzum benim. Çok tatlısın. Şimdi D-Live'a geçiyoruz. Ben buradan yayını kapatıyorum. D-Live.tv Slash Atadogan 5 dakika sonra orada yayındayız. Bugün orada çok büyük makara var. Hepiniz gelin. Kemik Tayfa bir daha da beni bırakmayın. Vallahi ben acınızı sikerim. Ben özlüyüm sizi sonra. Hadi görüşürüz orada. <laughs>